Evet, herkese tekrar selamlar, iyi akşamlar. Tekrar bir yayınla, videoyla karşınızdayız. Şöyle hemen şurayı kapatalım. Her zaman söylediğimiz gibi burada yapılan yorumlar, analizler kesinlikle yatırım tavsiyesi kapsamında değildir. Al, sat, tut tavsiyesi hiç değildir. Bunlar sadece benim ve teknik analizin öngörüleri. Onun için kimseye bağlamaz. Benim yaptığım analizler sadece beni bağlar. Aynı şekilde benim yaptığım işlemler de sadece beni bağlar. Yorumlar da sadece beni bağlar. Hiç kimseyi bağlamaz. Kimse uymak zorunda değil. Kimse ben alıyorum diye, ben yorumunu yapıyorum, analizini yapıyorum diye almak zorunda değil. Onun için herkes kendi sorumluluğunu kendisi alsın. Almak isteyen alır, almak istemeyen almaz. Herkes kendi bildiğini yapsın. Ve her zaman size zaten bu işi öğrenmenizi öneriyoruz. Onun için öğrenin. Bizim yaptığımız analizlerde eğer hoşunuza gidiyorsa ona göre işlem yaparsınız tabii ki dilerseniz. Ve hemen videolarımızda ne yapıyoruz onu da anlatalım. Öncelikle bir piyasaya değiniyoruz. Altın, dolar, borsa, Bitcoin vesaire kısaca bir değiniyoruz. Daha sonra işlem yaptığımız hisse senetleri, altcoin'ler de var ama onları çok fazla değinmek istemiyorum. İşlem yaptığımız yabancı ve Türk hisse senetlerini analiz ediyoruz. Tabii dediğim gibi yatırım tavsiyesi olmadan sizinle paylaşıyoruz yaptığımız işlemleri. Diyelim ve hemen dolar artık bakmaya gerek yok. Zaten almış yukarıya doğru gidiyor. Teknik olarak herhangi bir şey söylemeye gerek yok. 40,5 TL üstünde kaldığı sürece yükseliş devam edecektir. Ha olur da ani bir hareket olursa aşağı yukarı yaparsalar tekrar bir değinebiliriz, analizini yapabiliriz. Doları es geçiyoruz onun için. Ondan sonra hemen altına, ons altına bakıyoruz. Ons altında şöyle şurayı da hemen büyüteyim görünsün diye. Şu şekilde canvas, burayı 14 yapsak yeterli. Burada ons altında Aralık 2024'ten gelen yükselen bir trendimiz vardı. Beyazla gördüğünüz. Gördüğünüz gibi bu trend şu an kırılmış durumda. Ne dedik? Daha önce yaptığımız analizlerde buraya yukarıya bir pullback, ters pullback dediğimiz olayı yapar mı? Onu izleyeceğiz. Gördüğünüz gibi ters pullback'imizi de yapmış. Onun için 3450 dolar üstüne atmadığı sürece ons altında düşüş devam edecektir. Şu maviyi geçen hafta çizmiştik. Nitekim aynı şekilde hareket görüyoruz şu an. Düşüşlerde Daha doğrusu şu formasyonun hedefi, düşüş hedefi 3000 dolar olacaktır. Buraya kadar geldikten sonra tekrar ne yapar diye izlemek gerekiyor. Ons altın için bunları söylüyoruz ve gram altına da baktığımız zaman gram altında da benzeri bir hareket var. Burada yükselen bir trendimiz vardı. Trendimizi kaldırmışız ama o da sanırım kırılmış gram altında da. Bu destekte çizimi kaldırmışız. Hemen tekrar çizimimizi şöyle yerine koyalım. Burada da şu gördüğünüz beyaz yükselen trend, ara trendimiz kırılırsa o da 4300'lerden geçiyor. 4300 kırılırsa şöyle aşağı doğru şöyle bir senaryo çizdik. Bu şekilde bir hareket yapabilir. Şu yükselen ana trend desteğine kadar, yani şu anda baktığımızda bu 3500 3600'lerden geçiyor ama zaman geçtikçe yukarıya doğru gider. Örneğin işte şuralardan 28 Kasım diyelim. Kasım 2025'te eğer buralara gelirse bu şekilde bir hareket bekliyoruz. Kasım 25'teki desteği 3900 olacaktır. Bu şekilde gram altında da zaten bugün Zelenski ve Trump görüşüyor. Eğer orada bir barış olursa bir miktar düşüş olabilir. Bu düşüşte minimum, daha doğrusu maksimum düşeceği şu yükselen trend desteği olacaktır diye gram altında da böyle söylemiş olalım. Daha sonra ne vardı? Bitcoin nereye gitti? Şöyle Bitcoin'imiz var. Bitcoin'e bakalım. Bitcoin'de biliyorsunuz şöyle haftalık grafiği açtığımızda geçtiğimiz hafta bir paylaşım yapmıştık. Şu kırmızıyla gördüğünüz, bakın şu çizgiler var. Şöyle bir de grafiklerimizi açalım. Bakın burada teknik olarak haftalık grafikte bir negatif uyumsuzluk var. Negatif uyumsuzluk ne demekti? Tepelerde görülüyorsa negatif uyumsuzluktur ve düşüşün habercisidir. Burada en son şu negatif uyumsuzluk oluştuğunda şuradan 109.200'den nereye kadar? 76.000 dolarlara kadar inmiştik. Burada da benzeri bir negatif uyumsuzluk devam ediyor. Şu iki tepe arasında da. Burada haftalık kapanışa baktığımızda şöyle yaklaştırayım size. Şu düşüş ters çekiç mumu da görüyorsunuz. Bu da bana göre çok kötü bir şey. Tabii ki çalışırsa, devam ederse şurada hemen karşısında şu an ters bir çekiç oluşuyor. Tabii haftalık kapanışı beklememiz lazım bunun için. Daha hafta yeni başladı. Şu 114.000 dolar seviyesi kırılırsa daha önce defalarca bahsettiğimiz 110.000 dolar seviyesi.
görülecektir diye söylemiş olalım. Onun altında da eğer aşağı bir düşüş trendi başlarsa bu Bitcoin ve kripto paralar için kötü olacaktır. Bu da en az bir şöyle baktığımızda 90 bin dolar şu yükselen ara trend, beyaz trendin oralara kadar belki 90 bin dolarlara kadar düşme ihtimali var. Şu anda baktığımızda teknik sat diyor. Teknik negatif uyumsuzluk var diyor. Geçtiğimiz haftadan beri bunu paylaşıyoruz sizinle. Onun için lütfen dikkatli olun. Alıyorsanız da kısa tepkiler için yukarıya doğru kısa tepkiler için alabilirsiniz. Ama orta vadede sanki kısa vadede düşüş olacak gibi görünüyor. Bu da 90 binler en az görünüyor diye söylemiş olalım. Çünkü haftalık grafik bu. Daha önceki haftalık grafikte oluşan şöyle bir ne var demiştik? Negatif uyumsuzluktan sonra Bitcoin %30'luk bir düşüş yaşamıştı. Ortalama %30'luk bir düşüş olursa da şöyle baktığımızda 25-30'luk bir düşüş olursa o da 90 binlere denk geliyor. Aşağıda da tabii 78-80 binler var ama oraya kadar düşer mi tabii ki bilemem. Talebe göre değişebilir ama orada da bir desteğimiz var. Eğer şu ara trend kırılırsa aşağıda neresi 76 bin doların destek, bir sonraki destek olduğunu söyleyebiliriz. Daha sonra da oradan sonra da bizim 150 bin dolar, 200 ve 238 bin hatta 300 bin dolar hedefimiz var uzun vadede. Bakacağız, izleyeceğiz ama haftalık grafiğe baktığımızda Bitcoin ve kripto paralar için sanki kötü bir senaryo oluşacak gibi kısa vadede diye söylemiş olalım. Bu arada şöyle bir yayınımıza bakalım ne durumda. Bu arada hepiniz hoş geldiniz. Gelen arkadaşlar bir beğeni atarsa seviniriz. Şöyle analizlerimi yapıp hemen sizin sorularınıza geçmeye çalışacağım. BIST 100 endeksi. BIST 100 endeksinde dolar bazlı da baktığımız zaman şu an dirençte, TL bazlı da baktığımız zaman aynı şekilde dirençte olduğunu görebiliyoruz. Bazı hisselerde güzel yükselişler oldu fakat şu an baktığımızda çok, çok da doyum noktasına ulaşmış gibi görünmüyor. Şöyle günlük grafiğimi açayım. BIST 100 endeksinde hareket oluştu. Çizdiğimiz hareketler oluştu. Şu an ne dedik? Burada zirvesinde 11.000 zirvesinde bir direnç var demiştik. Şu an bir denedi, kıramadı yukarıya doğru. Daha sonra bir düzeltme ile 10.700'lere kadar düştü. Hatta şu çanağı artık kaldırayım. Zaten hedeflerimiz belli, görelim diye.
Tekrar destek noktasından şu destek noktası, burada bizim gap'imiz vardı ya 10.700 10.800'lerde. Oradan bir destek aldı. Yukarıya doğru tekrar bir deneyecek. Eğer zirvesini kırarsa hedefimiz neresiydi? Önce 12.800, 900 daha doğrusu, daha sonra 14.000 hedefimiz var. Ama şartımız nedir? Şurada 11.200'ün üstüne atıp orada kalıcı olması, en azından bir iki haftalık kapanış yapması. Aksi durumda destek noktalarımız neresi? Şöyle baktığımızda 10.300, daha sonra şurada daha önce bahsettiğimiz defalarca deneyip kıramadığı, sonra kırdığı 9800 diren desteği var. Onun altında da 8900, daha sonra da 8500 ana desteğimiz var. Ana destek diyelim biz buna çünkü bunun altını çok beklemiyoruz. Burada bu yatay devam etse bile şöyle bir çizgi çizelim tekrar. Nerede bizim çizim aracımız? Şöyle bir hareket de yaparsa da yatay hareket belki devam eder bu şekilde ama nihayetinde burayı kırıp yukarıya doğru gidecektir diye söylemiş olalım. Çok kötü bir şey olmadığı sürece de şu gördüğünüz 8500 seviyelerinin kırılacağını düşünmüyorum diyelim ve şurada bir iki saniye, 2 dakikanızı isteyeceğim. Evet, geçtiğimiz hafta birkaç tane yabancı hisse senedinden bahsetmiştik. Burada Alibaba'mız vardı. Alibaba'da şöyle bir beklentimiz var. Şu üçgen yukarıya kırıldı gibi bir fake attı ama şu an tekrar içeni geri geldi. Alibaba'da 105 dolar seviyesinin kırılmadığı sürece, 105 seviyesi çok pardon kırılmadığı sürece yukarıya doğru hareket bekliyoruz. Tabii şu an diplerde olduğunu düşünüyoruz. 105 dolar seviyesinin üstünde kaldığı sürece formasyon hedefi 188 dolar, daha sonra 295 dolar. Tabii bu çanak, şöyle hemen haftalık grafiğimi açayım. Burada bir çanak oluşacaktır. Şöyle çanağımızı çizelim. Bu çanağın hedefi de dip seviyesi 59 dolar, 60 dolar olmak şartıyla çanaktan sonra, şöyle çanak tamamlandıktan sonra biraz sonra analizini yapacağımız hisseler gibi böyle bir beklentimiz var. Önce 295 dolar çanak tamamlama, daha sonra 563 dolar çanak katlama hedefimiz var Alibaba hissesinde. MVST var. Onda da Bayağı bir düşük şöyle baktığımızda. Burada da tabii ufak bir trend başlamış gibi sanki. Burada bizim desteğimiz var. 2.02 dolar desteği. Burası kırılmadığı sürece beklemeye devam edeceğiz. Daha sonra burada bir tobo formasyonumuz var. Onun hedefi 5,64 dolar seviyesi. Daha sonra 24 dolar seviyesi var. Ana hedefimiz burası. Çanak tamamlama hedefi. Daha sonra çanak katlama hedefimiz neresi? Hemen ona bakalım. Şöyle baktığımızda ortalama MVST'de de 49-50 dolar hedefimiz var. Maliyetimiz 2 dolar civarları. Baktığımızda buradan da şöyle en az bir 6-7x'lik beklentimiz var. Uzun vadede de şuraya geldiğinde çok güzel bir kar elde etmeyi düşünüyoruz, bekliyoruz. Intel var. Son dönemlerde Trump'ın dilinde. Onun için biz de bunu takibimize aldık. Bu arada yabancı hisse senetlerini tabii ki ben reklam amaçlı söylemiyorum ama ben Midas'tan alıyorum. Siz de isterseniz başka yerlerden alabilirsiniz veya oradan reklam yok, şeyim yok, hiç anlaşmam vesaire yok. Ben oradan alıyorum. Siz de dilerseniz oradan alabilirsiniz. Intel'de de şu an baktığımızda güzel bir yükselişten sonra bir düzeltme var. Onda da 23 dolar seviyesindeyiz şu an. Önünde 27 dolar, daha sonra 37 dolar hedefi var. Daha sonra da tabii ki şartımız nedir? Şartımız şurada 19 dolar üstünde kalması. Şartımızı da belirtelim de sonra yanlış anlaşılma olmasın. Onda da hedefimiz şurası, yani 67 dolar civarları. 67 dolar, 65 dolar, 60-65 dolar daha doğrusu civarlarına geldiğinde bunu da satmayı düşünüyoruz. Şimdi daha sonra ne vardı bizim? Bizim Peker'imiz vardı. Güzel bir yükseliş oldu. Çok sağlam durdu. Hala yükseliş devam ediyor baktığımda. Şöyle hemen bakalım. Haftalık grafiğimizi açtık. Çanak tamamlanmış. Buralardaydı ama tekrar hala yükselmeye devam ediyor. Şöyle şuraya bir bakalım. Yani çanağı tamamlamış. Eğer burada şu an kaç TL'de? Bizim 7.88 TL hedefimiz vardı değil mi Peker'de? Ta 1 TL civarlarındayken hayal diyenler vardı tabii ama bizim 1 TL civarlarındayken 8 hatta 7.88 TL hedefimiz vardı. Şu an 8.30 TL'de Peker gayrimenkul. Şimdi burası direnç olduğu için buradan satış gelebilir veyahut şunun gibi, şu yukarıdaki hareket gibi, şurayı bir rengini değiştirelim. İki tane senaryo bekleyebiliriz.
Ya şu pembe gibi yukarıya gidip tekrar gelip bir pullback yapıp 7.84 seviyesini yukarıya gidecek veyahut da direkt de gidebilir veyahut da şuraya bir kulp da yapabilir. Buraya kulp yaparsa daha güzel olacaktır. 7.88 TL üstünde kaldığı sürece hedefimiz 14 TL olacaktır. Daha sonra biz 32 TL'yi vermişiz, 50 TL'yi vermişiz ama tabii onlar <clears throat> pardon biraz daha uzun vadeli. Oraya doğru sanki gidiyoruz. Buralardan alınmaz açıkçası. Buralardan alırsanız sizi çarpabilirler. Alım için şöyle yukarıya gidip şu pembeyle gördüğünüz veya da turkuazla gördüğünüz hareketlerden birini yapması gerekiyor. Destekten alıp desteğin altına stop koyarak alınabilir diye söylemiş olalım. Aksi takdirde aşağıda sert bir şekilde düşebilir. Onun için dikkatli olun. Daha sonra ne vardı bizim? Politekniğimiz vardı. Politeknik hala güzel bir yükseliş göstermedi. Ne demiştik onun içinde? Hemen kısaca değinelim. 5600-5500 TL üstünde kaldığı sürece ilk önce hedefi şurasıydı. 8500 TL civarları. Orası kırıldıktan sonra bir hızlanma görebiliriz. Ondan sonra 10.900, 12.750. Daha sonra 27.000 TL, 27.600 TL hedefimiz var. Sonra da çanak tamamlama hedefimiz var. Daha sonra da 50.000 TL çanak katlama hedefimiz var. Yatırım tavsiyesi olmadan söylemiş olalım. Boş frenimiz vardı. Boş frende de aynı benzeri hareketler var. Burada da 147 TL üstünde kaldığı sürece 220 TL hedefimiz var. Tobo formasyonu tamamlama. Tobo formasyonu katlama hedefi 289 TL. Çanak tamamlama hedefi 345 TL ve çanak katlama hedefi 541 TL hedefimiz var boş frende de. Daha sonra ne vardı? Dirit'ten bahsetmiştik, değil mi? 2 haftadır Diriliş Tekstil'den de bahsediyoruz. Diriliş Tekstil'de de güzel bir yükseliş şu an var. Şöyle şurayı kaldırayım. Öyle mi? En son analizini yaptığımızda şuradaki dirençteydi. Şöyle burayı pembe yapalım. Direnç olduğu belli olsun diye. Bu dirençteydi. Buranın üstüne atarsa demiştik. 28 TL üstüne atarsa güzel bir yükseliş görebiliriz demiştik. Nitekim şu an 35 TL'ye kadar yükseldi. Burada da hedefimiz 71 TL çanak tamamlama, daha sonra çanak katlama 123 TL. Dirit'te, Diriliş Tekstil'de beklentimiz bu şekilde. Daha sonra Sasa'dan da bahsetmiştik bir ara. Onda da güzel bir haber geldi. Gördüğünüz gibi maliyetimiz burasıydı. 3.20'lerdeydi. Şu an 4.29 TL civarlarında. Burada bir direnç var ama bizim ana hedefimiz şu Düşen takoz formasyonun hedefi olan 8.93 TL. Bunda da ortalama bir %150'lik en az bir yükseliş bekliyoruz Sasa'da diye söylemiş olalım. Yatırım tavsiyesi yok. Buralardan almak riskli olabilir. Kendi riskinizi kendiniz belirleyebilirsiniz. Daha sonra neyimiz vardı? Avrupa Holding'imiz vardı. Avhol. Bunda da şu direnci aşmamız gerekiyor. Direncimiz kaçtan geçiyor? 54 TL. Daha sonra hedefimiz 98 TL. Daha sonra da çanak tamamlama katlama hedefi daha doğrusu 167 TL olacak. Bunda da tabii ki orta, en azından orta vadeli olarak bakıyoruz biz. Çok uzun vade olmasa da orta vade, orta ve uzun vade işlem yapıyoruz. Size de tabii ki böyle öneriyoruz. Ondan sonra da 160-170 TL'den sonra 300 TL hedefimiz var. Şu an 50 TL civarlarında. Avrupa Holding'de de böyle bir beklentimiz var. Başka ne vardı? Atlantis yatırımımız vardı. Atlantis yatırımda da ne zaman 40 TL civarlarına gelse bir tepki verip yukarıya doğru güzel bir yükseliş oluyor. Bunda da şöyle şurada bizim 38,5 TL desteğimiz var. Orası kırılırsa, daha doğrusu kırılmadığı sürece hedefimiz 184 TL hedefi. Bu da çanak tamamlama hedefi. Şurada bir çanağımız var. Şu şekilde güzel bir çanağımız var. Oluştu şu an. Daha sonra ne var peki? Daha sonra 184 TL üstünde bizim çanak tamamlama hedefimiz 335 TL olacaktır. Bunda da ortalama tabii ilk etapta 2x'lik bir kazanç, daha sonra da bir 4x'lik bir kazanç bekliyoruz. Tabii yatırım tavsiyesi olmadan söylemiş olalım. Başka neyimiz vardı? Hektaş'tan da uzun süredir bahsetmiyoruz ama onda da bir yükseliş var açıkçası. Şöyle baktığımızda bizim burada şöyle görüyorsunuz. Kaç TL'deymiş maliyetimiz? Buralarda 3 TL, 3.70 TL'lerden maliyetimiz var. Gördüğünüz gibi onda da bir hareket başladı. Önce 18 TL'ye ki şu an baktığımızda 5 TL civarlarında. Bunda da 2x'lik, 2.5x'lik bir beklentimiz var en az. Tabii çanak tamamlandıktan sonra da şöyle çanağa kulp mu yapacak yoksa direkt mi gidecek ona bakmak gerekiyor. Çanak hedefi, çanak tamamlama hedefi 18 TL, çanak katlama hedefi Hektaş'ta şöyle gördüğünüz gibi 30-34 TL civarları beklentimiz var. Daha sonra ne vardı? Şöyle bakalım. Hemen listemi açıyorum.
Evet, ya aslında elimde birçok hisse var. Hepsini paylaşmak istemiyorum ama şöyle bakalım. Hektaş, Kontür. Sanırım bu kadar yeter. Bunlar devamlı paylaştıklarımız. Tabii bir tane daha söyleyelim. Ne vardı bizim? Penta mı? Son olarak Penta'ya da bakalım. Tabii listemde sadece bunlar değil, bunlar yok. Burada da Penta'da da 12 TL üstünde kaldığı sürece ilk hedefimiz 34 TL. Daha sonra 86 TL çanak tamamlama hedefimiz var. Çanak katlamaya çok da gerek yok. Zaten oraya geldiğinde tekrar analizini yapacağız. Bu şekilde beklentilerimiz var, dediğim gibi yatırım tavsiyesi değildir. Tabii elimde birçok altcoin de var. Onları paylaşmıyorum. Onlara baksak, elimdeki hepsine baksak, bütün yatırım araçlarına bakarsak, analizini yaparsak maalesef zamanımız yetmez. 2 saat falan ayırmamız gerekiyor. Şimdi şöyle bakalım. Üyelerimiz neler paylaşmış, neler sormuş. Kızılbük gayrimenkul sormuş. Hemen ona bakalım. Durum nedir onda? Şimdi Kızılbük'te açıkçası şurada bir satış yaptım ben. Çok ağır bir hisse, yükselmiyor bir türlü. Şunun gibi bir hareket bekliyordum ama şu an bir satış yaptım. Şu trend desteğine gelirse alırım diye. Hiçbir sıkıntı yok. 8 TL üstünde kaldığı sürece uzun vadede hedefimiz 24 TL. Daha sonra çanak katlama hedefi olan 44 TL'yi bekliyoruz. Ama biraz ağır gideceğini düşünüyorum. Şu an baktığımızda çok hızlı değil. Şöyle kısa vade baktığımızda şu an destek olarak 12,5 TL desteği var. 12,5 TL desteği kırılırsa 8 TL civarlarına kadar düşebilir. Ama burada bir yükselen bandımız var. Onun bozulacağını çok düşünmüyorum. Onun için 12 TL'ye, 12,5 TL'ye geldiğinde bana göre bir alım fırsatı, stoplu alım fırsatı 12,5 TL altına stop koymak şartıyla buradan alınabilir. Burada daha birinci dalgasını, ikinci dalgasını yapmış. 3, 4, 5. dalgasında 24 TL'den tamamlayacağını düşünüyorum. Kızılbük'te de bu şekilde beklentimiz var diye söylemiş olalım. Merhaba Cemil Bey, hoş geldiniz. Başka kim var? Erdoğan hoş geldin. Bayağıdır şeye katılmak istiyordu ama bir türlü denk gelmiyordu Erdoğan Bey.
Turex geçen hafta bakmıştık, bakabilirsiniz bir önceki uzun videomuza. LRS'de de bakmıştık galiba. Boş fren zaten baktık. Dikkat edin böyle bir adam. Heh. Teşekkür ediyorum İbrahim Dinç. Evet, beğenilerinizi attıysanız sizden ricam varsa sorunuz video bittikten sonra videonun yorum bölümüne yazın. Analizlerini sizinle paylaşıyoruz. Bütün yorumlara cevap vermeye çalışıyorum. Doluk uzun vadede Dirit gibi performans gösterecek hisse önerin lütfen. Hisse önermiyorum Bülent. Şöyle. Ben analiz yapıyorum. Siz dilerseniz alırsınız, dilerseniz almazsınız. Şimdi hisse önerisi başka bir boyuta girer. Size hisse önerdiğim zaman tamamen sorumlu olmuş oluyorum. Ben size diyorum ki bak bu işi öğrenin veyahut da yaptığım analizlerden bak dipte olup bir sürü hisse söyledim sana. Bakın Peker dipteydi, dibin dibindeydi, öyle mi? 1 TL'deydi, 8 TL'ye yükseldi. Bakın kaç haftada, belki bir ay bile sürmedi, doğru mu? Dipte olanı ben zaten size dibi söylüyorum. İşte boş frenin dipte olduğunu söyledim. Politekniğin dipte olduğunu söyledim. Dirit'in dipte olduğunu, bunları yeni söyledim. Sasa'nın dipte olduğunu daha şimdi söyledim. Geçtiğimiz zamanlarda da söyledim. Yani siz hala gidip başka hisseler arıyorsunuz. O zaman kim size önerdiyse o hisseleri onların analizinde onlardan isteyin. Onlar demek ki bildikleri başka bir şey var. Ben teknik bakıyorum daha çok. Teknik olarak bu hisseler bana göre tam alım yerlerinde olduğu için ben aldım, alımımı yaptım. Size de söyledim zaten. Onun dışında başka hisse önermem size. Bunları da zaten yatırım tavsiyesi, yani öneri olarak sizinle paylaşmıyorum diye söylemiş olalım. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sonraki yayınlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.